Miktarlar değil ama zaman zaman da böyle hard denemeler yapmakta fayda var değerli arkadaşlarım diye eklemek istiyorum. Şöyle bir iki yüz x ile başlarsak devamında düşeriz. Böyle merdiven şeklinde bir şeyler yaka... Uh, tuttuk mu enseden? <laughs> Oh. Oh, şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Zaba koyamam. Huyum kurusun. Daha iyi olabilirdi ama olsun değerli arkadaşlarım. Hiç yoktan iyidir. Fena değil. En azından yüz x'i görmek üzereyiz. Of, şu nazarı da alaydık şöyle. Çok tatlı olurdu. Tam yirmi bin liradayız. Hatta yüz x'e çok yaklaştık değerli arkadaşlarım. Höttürecekmiş gibi duruyor. Sanki güzel başladık gibi de duruyor. Son dakika bir congolama olacak gibi de duruyor. Dayanamıyorum. <laughs> Gaz! Ayşo <laughs> geliyor mu? Evet geliyor geliyor geliyor. Attım bir çarpan. <laughs> Yanacak mı buralar? <laughs> Bizi kimler görecek? Üç buçuk yaştan beri hasta oldum o muazzam ses. on bin lira karla başladık. Daha iki adet spinimiz daha var. Bir de nazar aldık. Yok mu güzel bir çarpan? Ecük daha oğlum. Ecük daha. Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere dert girmez bebeğim. <laughs> Yine üç buçuk yaşından beri hasta oldum. Yine iki yüz x'te başladık. Yine yanıyor buralar değerli dostlarım. Attık mı like'larımızı? Haydi bir like atalım. Devamı da geliyor gibi. Kız! <laughs> Ne yaptın sen? Kırıyoruz masayı. Onu table'ı kırıyoruz. <laughs> Devam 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 devam. üç bin gaymede buradan geldi. Tam iki yüz x'i bulduk. Böyle bir şey de aklımda yoktu. Hatta kötü başladık gibi düşünüyordum. Ah, biraz daha ver. Uzatmanın arkasında bir congo. iki çarpan neymiş oğlum. Yapma şunu ya. Şunu yapma işte. Az dur yakaladık işte. Aynen. <laughs> Bastık şapla enseden. <laughs> Enseden. Nasıl bebeğim? Önerdiğim ve oynadığım yerlerde yorumlar kısmından üye olabilirsin. Link üzerinden değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha, sıkışmış şeyler daha var. <laughs> Mavi de geldi. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Karpuz da geldi bebeğim. Oh, ecük erik. Ecük. <laughs> Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızda unutmayın. Müthiş bir şekilde başladık değerli arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde başladık. Artık şöyle vitesimizi düşelim. Nereden başlatalım? Neredeyse kasamızı ikiye katladık. Biraz daha şöyle bir yüz lira congolasak bugün. Muazzam olur mesela. <laughs> İki dakikada iyi bir congolama ama çok da vitesi düşmeyelim. Zaten güzel de karla başladık. Şöyle yedi binden merdiven şeklinde başlayalım. Hedef nedir? Yani yüz elli bin lira güzel olur değerli dostlar. Bir yüz elli bin lira isterim. <laughs> İstemem yan cebime mi koy? Nereye koyarsan koy zalimin oğlu. En popüler, en çılgın, en fantastik slot oyunu olan Sweet Bonanza'da heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Heyecan dorukta değerli dostlarım. Çok güzel saplayarak başladık. Devamlı vitesi düştük. Problem değil. Zaten vitesi düştük. Ama böyle saçmalamasın tabii ya. yedi bin lirayı da boşa yani şeyden bulmadık yani sonuçta. Çöpe atmayak yani yedi bin lirayı. Bir şeyler ver bari ya. Yolluk falan şöyle. <laughs> Yine ben sabaha koyar mıyım yakalasam? Ah zalimin oğlu seni. Haydi İbrahim. Git işlere drink yapak bebeğim. Ah. Bin lira aldık mı bari? Bir şey yapmasa bari bin lira aldık. Sıkıntı yok. Vites en azından düşmüştük. Şöyle merdiven şeklinde devam edelim. Bir hard satın alımda araya da ekleyebilirim. Eklemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Direkt kırk bin lira karla başladık. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Sulama söndürme ve gezdirme ekibi. Ufaktan gezdirmeye başlayayım mı? Nazarlandı. Gezdirin hortum üzerinde kardeşlerim. Ne oluyor?
Hayda. Hayda. Şuraya bakın. Niye böyle oldu değerli arkadaşlarım bu şimdi? Ne oldu buna? Niye yolunu şaşırdın sen? La hard mı yapayım yani, onu mu istiyorsun? Aha, <laughs> kullandı direkt. <laughs> Hard deyince kendine geldi. Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. <laughs> Nice bebeğim, budur ya. Ah cenabettin seni. Hard deyince kendine geldi zalimin oğlu. Korkutmak gerek demek ki. <laughs> Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Oyun önerilerinizi bekliyorum. Bu tarz çılgın kaliteli yapıştırım tırak güzel videoların devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tam böyle sıkıntıya düştük gibi duruyorken yine böyle güzel bir dönüş. Muazzam bir dönüş. Devamını arıyorum değerli arkadaşlarım. Atmadım mı? Oh, çarpan, çarpan, çarpan hortum. Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. <laughs> Penguen style'e başladık. <laughs> Sabaha koymam da. Soruyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada sizler destekleriniz sayesinde kısa sürede iyi bir yayıncı oldum. Büyük demiyorum. Büyük yayıncı değerli arkadaşlarımız var. Onlara da haksızlık yapmak istemem değerli arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum desteklerinizden ötürü diyorum. yüz x'i bulduk. beş spinimiz var. Biraz daha congolamadık mı bebeğim? Haydi baby. Hayda. Tam burada nasıl bıraktın? Nasıl becerdin tam böyle ucunda durmayı bilmiyorum. yüz bin liraya çok az kaldı değerli arkadaşlarım. Hala kırk bir bin lira başlangıçtaki karımızda koruyoruz an itibariyle. Biraz daha kovalayak ya. Şöyle bir yüz bin lira güzel olur ya. elli bin lira ile yüz, kazanılan yüz bin lira güzel bir money olsa gerek diye de düşünüyorum. Ama bu arada delleniyor gibi mi? Yo, dellenmiyor. <laughs> Ya rahatladı yine. <laughs> Şukurdat gel. Şeker şeker. Sensational. Bam bam. Hadi yavaş yaptım, korkma. Kes. <laughs> Bırak şu masayı artık. Haydi kendine gel. Fena değil değerli arkadaşlarım. Tamam mı devam mı diye sormuyorum. Biraz daha devam etme tarafındayım. Yine güzel ekranlar gelmeye devam ediyor. Çünkü şuraya bakın. Kuğu gibi mübarek. Ku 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 süzü süz yami de yami de yami yami yami. Şeker şeker. Sensational. Bam bam. Ah, biraz daha güzel çarpanı ataydım var ya. Yanmıştı buralar. Yanmıştı buralar. Tütüyor. <laughs> Tüterdi buralar değerli dostlar. yedi binlerden başladık. on iki bin liraya kadar geldi merdiven tarafımız. Şöyle bir daha bakıyorum. doksan beş bin liraya kadar da çıkmışız değerli arkadaşlarım. Bakalım başka sıkışan var mı? Allah şöyle kaymağını, güzel ekranlar gelmeye de devam ediyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten sabaha koymayacağız herhalde, öyle duruyor. Gerçekten nice diyor, kum diyor. Yami de bir şeyler işte. on iki yirmi çarpan. Şeker şeker. Sensational. Bam bam. <laughs> Yine sert. Come on zalimin oğlu. Attık mı like'ları? Dellenmiş bugün. Hazır bunu böyle yakalamışken nasıl sabaha koyayım? Soruyorum size değerli dostlarım. Nasıl bırakayım ben bunu? <laughs> Nasıl dayanayım değerli arkadaşlarım? Nice bebeğim. <laughs> Tam drink yaptık İbrahim.
Güzel güzel çarpanlar gelmeye devam ediyor değerli arkadaşlarım. Yine yüz x üzerine çıktık. on altı çarpanlar falan filan havada uçuyor. altı adet spinimiz var. Tümümüz ile devam ediyoruz. Solu nerede alacağız? <laughs> Bilmiyorum inanın. Şu an kesmesi çok zor ama biliyorsunuz benim stilim belli. Verdikçe yapıştıracağım. Enseden. <laughs> Sulama söndürme gezdirme ekibi. Yanık kokuyor. Gezdirin üzerinde. Tamam, elma geldi mi? Ah. Bir son dakika congosu mu? Of, hem de uzatmalı. <laughs> Çok güzel. Sever misiniz free spin? Bayılırım dediğinizi duyar gibiyim değerli arkadaşlarım. Yine iki yüz x'e doğru gidiyoruz. Gerçekten hani böyle rastgele söyledim ama hedefe doğru da gidiyoruz. Hızlı bir şekilde. Buraya bir çarpan atarsa. Ah, ne diyordu bir paşa sözü? <laughs> Mor şeker giren yere arada ufak dertler de girdiği oluyor değerli arkadaşlarım ama genelde girmez. Güzel, borazan üstüne ufak şukurdatmaya devam ediyor. <laughs> Koyma diyor beni sabaha, bırakma diyor. Attık mı like'ları değerli dostlar, aldık mı vaziyetleri? Yanacak mı buralar? <laughs> Vallahi yüz sekize kadar çıktık gerçekten. Biraz daha devam edik ya. <laughs> Fazla da boldan, boldan bulduk diye böyle fazla sürmeyelim ama. Haydi Cenabettin oğlum. Çok verdin üstte biliyorum. Biliyorum, farkındayım. Çok seni yormuş olabiliriz. Farkındayım bebeğim ama ama yaparsın ya. Var yapmışlıklarımız diyerekten <laughs> yine böyle bir nice'la başladık. Şuraya bakın değerli dostlarım. Gerçekten felaket şeyler geliyor ya. İnanamıyorum ya şu an. Ah biraz da şöyle biraz daha böyle şu çarpan konusunu açılsam var ya. Öyle bir kabak olsam var ya. Ya bu kadar üste vermesi şu an beni de şaşırtıyor gerçekten. Hani bir yerde artık nazarlanır falan diye düşünüyorum. İşin gerçeğini söylemek gerekirse. Ama şuraya bakın ya. Bu nasıl bir şey ya bu? Bu neymiş ya böyle? <laughs> Bir de çarpan ataydın oraya. Ah seni ben. Ah böyle var ya. bin dört yüz buradan yine yüz x'i bulduk yani. Gerçekten şaşırıyorum şu an yani. Ha, şu an yüz x'i bulduk sayılır yani. Çok net yüz x sayılır bu değerli arkadaşlar. Öyle bin lira falan bu betten aranmaz. yüz altı yüz yedi bin liradayız. Bir satın alım daha yapsak mı acaba diye düşünüyorum. Aslında çok da güzel kazancımız var. Durabiliriz de ee, yapak bakalım. <laughs> Artık bir yerde bozulacak gibi geliyor bana. İçimden geçen bu. Belli de olmuyor değerli arkadaşlar. Üstte verdiği defalarca görmüşlüğümüz var. Bakarsın Congo'ya devam ederiz. <laughs> Şuraya bakın hele. Şuna bak. Vallahi tatlı geliyor yani. Çok güzel. Alıştık bir defa. Kudurma. <laughs> Nice çılgın. Gezdirme ekibi. Uydunuz mu? İçiniz mi geçti kardeşlerim? Gezdirin ufaktan. Gezdirin ufaktan. Devamı gelecekmiş gibi sanki. Vallahi gelecek gibi. Yok mu güzel bir çarpan? Geldi. <laughs> Saldı. Dayanamaz cazibeme. <laughs> İbrahim.
Burada bir şeyler var mı? Yine fena sayılmaz değerli dostlarım. Bir sürü spinimiz var ve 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 <laughs> heyecanlanıyorum. Ve hala çılgın ekranlar, çılgın böyle takla kazançları falan filan bir şeyler oluyor. Bir yüz çarpan mı artık? Onu mu bekleyelim acaba ya? Bir yüz çarpan salar mı acaba böyle? Bir rahatlatır mı bizi böyle acaba diyorum. Böyle bir vallahi onu da ağzımıza getirdik. <laughs> Ama tutamadık tabii. Yani şu an gidişat gitme kal der gibi değerli arkadaşlar. Bilmiyorum orada nasıl, oradan bakınca nasıl duruyor ama gitme kal der gibi. Devam edelim bakalım merdivene. Bir congo daha yapak şöyle. Zaten her halükarda kendimi ödüllendireceğim bugün. Şöyle bir elli bin. Böyle elli bine yakın güzel bir kazancımız olacak gibi duruyor değerli arkadaşlarım. Mega bir kasayla geldik. Devamını arıyorum. Biraz belamızı da arıyor olabiliriz. Ah, ah sekiz yüz liralık karpuz patlıyor. <laughs> Bu neymiş? Gaz! Delleniyorum. Vallahi var mı şeyler? <clears throat> Biraz çarpan konusunda biraz çarpan konusunda kendisine gelirse değerli arkadaşlarım bu. Biraz çarpanlar ufak olmaya başladı. beş bin lira da buradan geldi. Yani hiç istemeyerek vermesine rağmen yine yüz x'e yakın gidiyoruz gördüğünüz gibi. Yani o yüzden gitme kal der gibi anlıyorum ben bunu. <laughs> Bakışları öyle duruyor. <laughs> Değil mi Ayşo? Haydi. Bu neymiş mesela? Bu da zayıf. Burada bir yolluk var mı? Oh, aldık mı nazarı? Çıktı mı? Ah seni ben. Bir daha yapıştıralım. Hatta neyse merdiveni bozmayalım. Biraz daha hard mı yapsak diye düşündüm de. Belki öyle lafın gelişi hayal ettiğim rakamlara ulaşırız değerli arkadaşlarım. At oğlum bir çarpan yansın buralar. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Hard. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Yandı buralar. Yanık kokuyor. Sulayın kardeşlerim. <laughs> Aşağıdan yukarıdan çaprazdan çapraza gezdirin. <laughs> Borazan borazan sabaha koyar mıyım ben bunu? Soruyorum sizlere değerli dostlarım. Sabaha bırakır mıyım ben bunu bu saatten sonra? Hele ki bu saatten sonra. Şuraya bakın, şu endama bakın. Ku, ku mübarek, ku, ku, ku. on spinimiz var. on sekiz on sekiz otuz altı desek iki yüz x'i geçtik. Çok sağlam nazar aldık. Her zaman dediğim gibi mor şeker giren yere dert girmesi çok zor. Dert de girerse demek ki zoru başardık anlamına geliyor değerli arkadaşlarım. Benden size söylemesi zaten biliyorsunuz. Hala çılgın ekranlar gelmeye devam ediyor. Sabaha kadar. <laughs> Doldur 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 doldur. Yami de. Yami de bebeğim. Yami yok mu yami? <laughs> Vallahi <laughs> acayip şeyler oluyor. Şaka filan yüz elli bin liraya bulacağız herhalde. İstemeyerek de olsa, böyle kazayla da olsa yüz bin liraya bulacağız herhalde değerli arkadaşlarım. İnanın bu rakam aklımda yoktu. Yap oğlum, beş spinimiz var. Haydi şunu yüz elliye tamamlayak, daha fazla zorlamayalım. Bir nazar daha al. Ah, ah, ah basacağım şapla. Ah. Haydi Cenabettin. Yap oğlum son dakikanı, beni uğraştırma daha fazla. Zaten saldın. Zaten saldın salacağın kadar. Biraz daha. <laughs> üç bin beş yüze yakında buradan geldi. elli dört elli dört. Vallahi bayağı yaklaştık değerli arkadaşlar. Son on bin lira falan herhalde. Değil mi? Son on üç bin lira, on iki bin lira falan. Hedef sayılır mı bu? Sayılabilir aslında. Ama ama içimizde kalmasın. Zaten değerli arkadaşlarım hiç aklında olmayacak rakamları ödedi, verdi. Bir daha congoladım gitti. <laughs> Aldık mı vaziyetleri? Attık mı like'larımızı? Haydi bir tane like atalım. Buna da verirse artık değerli dostlarım. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum yani. Buna da verirse daha ne desem bilemiyorum. Hala böyle nazar mazar almaya devam ediyor. Atmadım bir çarpan. Yanmadı mı buralar? <laughs> Yami yok mu? Yami. Yami yami. <laughs> Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. <laughs> Yardık. <laughs> Çatlattık. Yani <laughs> çok tatlı oldu. <laughs> Bu neymiş kız? Sorry diyelim artık. Ne diyeyim? Vallahi bu da beni şaşırttı değerli dostlarım. Bir taraftan görmüyorsun şu an ama şaşırıyorum. Gerçekten şu an biraz şaşkınım değerli arkadaşlarım. Bu neymiş ya böyle? Uzun zamandır herhalde bu kadar köftesine denk gelmedim yani. Bu kadar üst üste mor şeker. Yani gerçekten dert girmiyor değerli arkadaşlarım. Şuraya bakın. Ya oyun bozuldu ya başka bir şey oldu. Bilmiyorum. Ama yapıştırıyorum. Alıştım zaten. <laughs> Alıştık zaten. <laughs> Devam devam devam. Devam bebeğim haydi. Ne yapsak bu verdikçe veriyor. yüz elli bin dedik. Nerelere geldik değerli arkadaşlarım. Yani daha vermez ya herhalde. Deneyelim bir daha. Hedefe de ulaştık. Verdim Congo'yu değerli arkadaşlarım. Dayanamıyorum, ne yapayım. Hastalık. Yani biliyorsunuz yakalamışken, tutmuşken enseden, geçmişken arkaya labağa koymayı sevmiyorum. O yüzden hazır vermişken de hakkını vermek lazım diye de zaman zaman zaten sizlere söylüyorum değerli arkadaşlarım. O anlardan biri olabilir bu. Çok verdi üst üste. Bilmiyorum daha verecek mi ama bunda da verirse <laughs> yani şaşırırım. Gerçekten şaşırırım yani. Bu kadar da başıma denk gelmedi de olabilir daha önce. Özellikle bu kadar yüksek betlerden değerli arkadaşlarım ama tamam. Tamam diyor, sal diyor, git diyor. Git diyor, yoruldum diyor. Yapma, yanarız. <laughs> Evet sonra yaptır yapak. <laughs> Nerede bu? <laughs> Yine yine bırakmadı değerli arkadaşlarım. Megamızı aldık. Yine yarısını verdi yani, ne kadar kötü olursa olsun.
Yok mu burada bir şeyler? Tam yüz elli bin lira. Saygılar, sevgiler. Muazzam video oldu. Muazzam bir kazanç oldu. Sizleri de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel yapıştırım trak videoların devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Canı gönülden söylüyorum. Gerçekten çok seviyorum sizi. En azından birer tane like'larınızı bekliyorum. Uyarılarımı da kulak arkası yapmayın. Navu navu. Congo congo diyerekten. Hoşçakalın.